Selamünaleyküm arkadaşlar. Fatmanın Mutfak Hayatı'na hoş geldiniz. Evime hoş geldiniz. Ben yemek yapmaya başladım. Günlük vlog çekiyorum. Bugünkü yemeğim kabak yemeği yapacağım. Şöyle 4 tane kabağım var. Kabağı kıymalı falan yapmayacağım. Sade yapacağım. Ben çocuklarım kıymalı yemiyor. Şimdi 2 tane de soğan kullanacağım. İlk önce soğanlarımı soyayım. Sizler nasılsınız arkadaşlar? Beni soracak olursanız ben de iyiyim. Evdeyim. Evde yemekle, videolarla, ev işleriyle, çamaşır, bulaşık derken öyle uğraşıp gidiyorum. Kabaklarımı yıkamıştım zaten arkadaşlar. Şimdi soğanlarımı doğrayayım. Yine limonlu tahtamı alayım ben. Ben kabağı normalde sade yapıyordum ama içine charleston biber doğrayacağım bir de. Bol soğanlı yapacağım canlar. Soğanları böyle birazcık iri iri doğrayacağım. Çok ufak doğramayacağım. Çünkü kabakları da böyle jülyen doğrayacağım için salça kullanmayacağım canlar bu kabak yemeğini. Çünkü dereotu kullanacağım ben. Salçayı kullanmayacağım. Dereotu daha güzel yakışır. Ben bu yemeği bazı yerlerde çalışırken yemek sitelerinden gelen yemekleri görüyordum. Öyle yapıyordu aşçılar.
Evet arkadaşlar, öğle ezanımız okundu. Gebze'de hava serin, güneş var ama serin, rüzgarlı. Yaprakların sallandığını göreceksiniz. Evet arkadaşlar, kabaklarımı soydum. Şöyle soymadım, sadece çizdim. Rendenin şu tarafıyla. Bunları şimdi doğrayacağım. İsteyen küp küp de doğrayabilir. Ben küp küp de doğruyorum da bu sefer böyle yapmak istedim. Soğanımı da doğradım, biberimi doğradım, ocağa aldım. Bir yandan da mercimek suya koymuşum. Mercimek köftesi yapacağım birazdan. İlk önce kabağımı koyayım ocağa. Ondan sonra mercimek köftesini yapacağım.
Bu arada kanalımı izliyorsanız izledikten sonra beğeni atmayı unutmayın canlar. Like'larınızı esirgemeyin benden. Abone olmayı unutmayın. İzleniyor ama beğeniler fazla yok. Ben çocuklarıma böyle yemeğin içinde kıymayı falan yediremedim. Yani kocaman çocuk da değiller yani. Kocaman adamlar yemiyorlar. Ben de kıyma hani ziyan olmasın koymuyorum. Sebzeyi sade yapmayı tercih ediyorum. Evet arkadaşlar, 4 tane kabağım vardı. Doğradım bunları da bu şekil. Tenceremi de ocağa koymuştum. Evet arkadaşlar, tenceremi ocağıma almıştım. Yağ dökmüştüm ama yağ birazcık az geldi bana. Biraz daha yağ ekleyeceğim. Ben soğanı kavururken birazcık tuz döküyorum. Daha çabuk soğan kavruluyor, yumuşuyor. Birazcık tuz dökeceğim.
Evet canlar, mercimeğimi de yıkadım. Mercimek köftesi yapacağım için. Buna çok az da tereyağı koyacağım. Evet arkadaşlar, soğanımı kavurdum. Kabağımı da döktüm. Şimdi kabakla da biraz sotelensin. Ben buna su koymayacağım. Su dökmeyeceğim. Kapağını kapatacağım. Kabak kendi sulanacak. Kendi suyuyla pişecek. Bir yandan da mercimek köftesi yapacağım için mercimeğimi yıkadım, koydum. 1,5 su bardağı mercimek koydum. İçine bulgur da koyacağım. Mercimeğim de bir yandan pişsin. Mercimek köftesi de yapacağım. Bugünkü menüm, akşamdan çorbam da var. Kabağımda dediğim gibi salça kullanmayacağım. Dereotu kullanacağım. Bu şekil. Evet arkadaşlar, bakın kabağa hiç su koymadım. Kendi sulandı. Kabak sulanan bir sebze olduğu için bu şekil pişiyor. Mercimek köftem için de mercimeğim haşlandı. Şimdi ince bulgurunu dökeceğim. Bir yandan da mercimek köftesinin sosunu yapacağım. Evet canlar, dereotunu döktüm üzerine. Kabağın salçasız yaptım. Bir yandan da mercimeğim haşlandı. Bulgurunu da koydum, kapattım. Şimdi bu dinlensin.
Evet arkadaşlar, kabağımı pişirdim. Bir yandan mercimek köftemin harcını da hazırladım. Sosunu da şöyle yaptım. Salça, taze soğan kavurdum. Şimdi bunu da buna ekleyeceğim. Maydanoz da döktüm üstüne. Bu şekil. Bunu şimdi harmanlayacağım. Köfte haline getireceğim. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, mercimek köftemi de yaptım. Bu şekil hazırladım. Kabak yemeğim de hazır. Dereotlu kabak yemeği. Elime sağlık. Bizlere afiyet olsun. Hakkınızı helal edin. Umarım beni izlersiniz. Ve izledikten sonra beğeni bırakmayı unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.